Yozgat'ın sevilen ve saygı duyulan isimlerinden biri olan emekli beden eğitimi öğretmeni Mehmet Yancıoğlu yaşamını yitirdi. Yozgat'ta sporu birçok gence sevdiren ve eğitim hayatına büyük katkı sağlayan Yancıoğlu, Çapanoğlu Büyük Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Sarıtopraklık Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hakkınızı helal edin.
Arka tarafı. Açsınlar. Biraz öne çekelim abi. Arkayı açın.
Bir yanına geç.